Evet Hande Hanım, merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Muhteşem bir Milano çıkarması yaptınız.
Vallahi öyle yaptık.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti ya ablamla.
Disney Plus'ta hayırlı olsun diyelim.
Arkadaşlarımla, kız kıza.
Yeni projeler neler olacak?
Çok teşekkürler Akif. İnan çok yorgunum. Bunu daha sonra beraber böyle güzel bir yerde.
Tabii ki.
Evet.
O zaman hemen bir çok teşekkür ederim.
Çok dikkatli ol. Sonra karşılıklı güzel bir yerde Ben de diyorum ki sana güzel bir yerde beraber sohbet edelim, söz.
Hande, seni çok görmediğimiz için Kaan Yıldırım.
Lütfen. Teşekkür ederim.
Ama Kaan Yıldırım olayını soralım.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.
Peki o zaman önce Milano'dan biraz bahsedelim mi?
Ben hiçbir zaman özel hayatım hakkında konuşmadım. Şimdi de konuşmayacağım.
Güzel geçti Milano. Tamam, yok ben başka bir şey soruyorum.
Ben de diyorum ki başka zaman yok arkadaşlar.
He.
Evet.
Çok bambaşka şeylerden gidelim. Peki Disney Plus'tan biraz bahsetmek ister misin?
Çok teşekkür Vallahi iş güç hiç net değil. O da net olunca konuşuruz. Ama özel bir zamanda söz konuşuruz. Tamam mı abiciğim?
Peki.
Çok teşekkür ederim. Kusura bakma.
Teşekkür ederiz biz de.
Hadi hoşçakalın. Kolay gelsin.